Grafik Analiz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Haftalık olarak yapmış olduğumuz BIST yüz endeks analizimizin bu haftada güncel versiyonuyla karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta seçim sonrasında ortaya bir kazananın çıkmaması ve borsanın da belirsizliği sevmemesi sebebiyle oluşan sert hareketlere şahit olmuştuk. Yatırımcılar alsam mı satsam mı, nasıl bir işlem yapsam stresine girmiş olduğu bir haftaydı. Önümüzdeki haftada devam edecek olan bir belirsizlik haftası var ama bizim işimiz teknik diyoruz ve teknik veriler bize bu hafta neler gösterecek, nerelere dikkat etmemiz gerekli, bunları hep birlikte inceleyeceğimiz güzel bir video olmasını diliyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos ake katos ekong talana weru tayasi Za uo e fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos ake katos ekong talana weru tayasi.
Evet dostlar, teknik verilerimizi açtığımızda haftalık olarak baktığımızda mavi trendle işaretlemiş olduğum bir dip bölgemiz vardı. Haftalık periyotta sağında ve solunda daha düşük seviye olmadığı için dört bin yedi yüz on bir bölgesini kritik bir bölge olarak değerlendirmiştik. Günlük moda geldiğimizde dikkat edersek bu bölgede bir, iki, üç defa olarak bir test var. Her seferinde bu bölgeden altına sarkmalar olsa da bir tepki geliyor. Tepki sonrasında fiyat tekrardan aşağı doğru ivmesini sürdürüyordu. Fakat dikkat edersek şu bölgede arkadaşlar artık fiyat geçmişte kaldığı e, periyottan daha fazla zaman geçirdi. E, bu bölgenin altında kapanışımızı da haftalık olarak almış olduk. Önümüzdeki haftalarda dört bin yedi yüz on bir seviyesi gene bizim için kritik olacak. Bu seviyenin altında işlemlere devam edeceğiz mi? Onlara bakacağız. Fakat trendi kontrol ettiğimizde tekrardan şöyle bir trendimizi işaretlemeye çalışalım. Rengimizi de kırmızı yapalım. Birazcık daha görünür olsun. Evet, burada bir tepemiz oluşmuş. Burada bir ikinci tepemiz. Burada bir üçüncü tepemiz. Burada bir dördüncü tepemiz. Burada bir beşinci tepemiz. Arkadaşlar dikkat edersek her tepe bir önceki tepeden daha düşük seviyede oluşmakta. Bu maalesef ki negatif bir işaret vermekte bize. Yani diplerimize baktığımızda da esasında e, dip, yani yeni zirveler yapamıyor. Yeni dipler yapmakta da esasında zorlanıyor. Yani bir sıkışma vardı. Fakat son günlerdeki hareketlerle biraz önce işaretlemiş olduğum sarı banttaki mavi bölgenin altında geçirdiğimiz zamanın da fazlalaşması sebebiyle İş birazcık daha kritik bölgelere gidiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde e, yatay günlerde veya kompleks düzeltme olabilecek olan günlerde çok detaylı analizler yapmaktan ziyade grafiği biraz daha basitçe yorumlamaya gayret ediyorum. Bu videoda da biraz daha basit olarak yorumlayıp hem herkesin anlayacağı bir şekilde hem de bize daha sade bir bakış açısı kazandırmaya gayret edeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Haftalık olarak şimdi öncelikle trendlerimizi oluşturmuş olduk. Trendlerimizi şuradan kaybedelim. Haftalık görüntüye dönelim tekrardan. Burada E M A dokuz ve yirmi bir, mavi olan E M A dokuz, kırmızı olan E M A yirmi bir seviyemizi ifade ediyor. Mavinin yukarıya kesmesi kırmızıyı al sinyali, mavinin aşağı doğru kırmızıyı kesmesi de standart sat sinyali olarak değerlendirilebilecek bir yöntem. Büyük periyotlarda da trendi yakalarsanız kar verebilecek, muazzam kar verebilecek, size basitçe trendi okumanızı sağlayabilecek yöntemlerden bir tanesidir. Farklı göstergelerle de harmanlayarak veri oluşturmanız verinizdeki doğruluğu, güvenilirliği artıracaktır. Onun da altını çizmiş olalım. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek birazcık daha yakınlaşalım. Şimdi sürekli olarak şöyle gelelim. iki bin yirmi bir Ekim döneminde bir al sinyali yatay bir durumdan sonra sonra trend gayet güzel bir şekilde ivmesini sürdürüyor. bin dört yüz seviyelerinden beş bin altı yüz seviyesine kadar basitçe bakan, hiçbir şeyden anlamayan bir kişi bu trendi sürmüş oluyor. Peki artık bu trendi bu şekilde süren kişi al verince alıyor, sat verince de satacak ya, artık arkadaşlar burada bir sat işareti gelmiş durumda. Ve çok enteresandır ki burada gelip altında, üzerinde özür dilerim konsolide olduktan sonra altına bir kırılım ve burada da haftalık olarak sanki bir retest yapar gibi oraya gelip bir kafa atma ve altında yapılan bir mum kapanışı ve sonrasında gelecek yeni mumlar, yeni göstergeler, negatif mumlar maalesef bir süre daha bizi e, aşağı doğru çeken hareketler seyretmemize maruz bırakabilir diyelim. Burada da bir negatif işaretimiz var arkadaşlar. Basitçe olarak baktığımızda devam edelim. Başka neyle bak bakabiliriz bunu arkadaşlar? Bollinger Bandları yardımıyla bakabiliriz. Daha önce de bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Belki de şişe analizimizde de bahsetmiştik. Şimdi şöyle baktığımızda logaritmik açalım.
Sürekli bir orta bant, yani yirmi periyotluk yirmi haftalığın üzerinde seyreden bir görüntümüz var ve tekrardan altına uzun bir süreden sonra E M A yönteminde olduğu gibi aynı şekilde bir kırılımımız söz konusu ve artık son dibimiz, dikkat edersek oluşmuş olan son dibimiz arkadaşlar burası. Şuradaki tüm çizimlerimizi kaldıralım. Tekrardan çizeriz onları. Son dibimiz dört bin üç yüz on bir seviyesi arkadaşlar. Peki dört bin üç yüz on bir seviyesinin altında haftalık kapanış yaptıktan sonra ne olur? Artık yeni zaten zirve yapamıyoruz. Düşen trendde arkadaşlar zirvelerin daha düşük olması önemlidir. Yükselen trendde de diplerin daha yüksekte olması önemlidir. Fakat, e, trend dönmüş olsa bile artık insanlar ya ben bunun altına geldiğinde satarım şeklinde düşünce yapısına sahip olduğu için dört bin üç yüz on bir seviyesinin altındaki kapanışlarda da ivme aşağı doğru hızını artırabilir. Bu seviyeyi de önümüzdeki hafta takip olarak notlarımıza eklemiş olalım arkadaşlar. Evet dostlar, dört bin üç yüz on bir seviyesinin önemini belirttikten sonra diğer bir basit analiz yöntemimiz olan elli günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamalarımızdan faydalanmaya çalışalım. Şimdi günlük olarak baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalama alttaki bizim kırmızı tonlarındaki rengimiz, üstteki yeşil tonlarındaki rengimiz de elli günlük hareketli ortalamayı ifade ediyor. Yani diğer hareketli ortalamalarda da benzer bir şekilde şöyle logaritmayı da kapatalım artık burada. Fiyat iyi bir rally olduğu zaman bu hareketli ortalamanın üzerine gidiyor. Artık yataya sardığında da ortalamalara yaklaşıyor. Trendin ivmesine göre altına geçiyor veya tekrardan yukarı gidebiliyor. Peki dikkat edersek buradaki son bizim dört bin üç yüz on bir diye işaretlediğimiz bölgede iki yüz günlük hareketli ortalamadan bir sekme ve nereye kadar geliyor arkadaşlar? Burada da elli günlük ortalamamıza kadar gelen bir tepki yükselişi. Sonrasında tekrardan iki yüz günlük ortalamamıza gelen bir hareket var. Ya bu ne demek oluyor? Piyasa bu iki yüz günlük ortalamayı dikkate alıyor. Peki bu iki yüz günlük ortalamadan, e, biz A ve B planı oluşturalım şimdi birlikte. elli günlüğün üzerine sekemiyoruz. iki yüz günlüğün de altına inemiyoruz gibi gözüküyor. Burada bir sıkışma söz konusu. Sıkışmanın aşağıya mı yoksa yukarıya mı olduğunu kontrol edeceğiz. Önümüzdeki hafta buradaki dört bin dokuz yüz on elli günlük bir seviyemizi direnç, alttaki, e, dört bin dört yüz elli üç seviyesi galiba. Evet, dört bin dört yüz elli üç seviyelere pazartesi günkü verilerin yenilenmesiyle bu ortalamalar güncellenecek.
Buradaki verinin aşağıya mı kıracak yoksa üzerinde kapanışlar yapabilecek mi arkadaşlar? Bu çok kıymetli. Tabii şöyle bir durum var. Şimdi diyelim ki aşağıya kırdı. Aşağıya kırınca belli ki bunu piyasa takip ediyor. Burada bir muhtemelen piyasada bir sat hareketi, sert bir sat hareketi gelebilir. Herkes sattıktan sonra da ekseriyetle piyasada bir tekrardan yukarıya doğru hmm, retest diyelim artık buna. Buradaki bir pullback diyelim. Bir hareket gelir. Ee, buradaki hareketleri biraz serinkanlı, soğukkanlı olarak sakince takip etmekte fayda var. Pozisyon açarken de pozisyonunuzu kapatırken de arkadaşlar e, stratejilerinizi iyi seçmenizi ve soğukkanlı kademeli işlemler yapmanızı tavsiye ederim. Yani buradaki artık buradan alınır mı, buradan satılır mı fikrini bu videoyu izleyen kişiler, yani teknik analiz bilgisi az olan kişilerin bile artık kafasında bazı şeylerin canlandığını, yani ben buradan size alın veya satın dememi beklemeyin. Videolarımda da bu şekilde bir yönlendirme yapmamaya özellikle özen gösterin. Evet dostlar, videomuzu daha fazla uzatmadan konumuzu hızlıca toparlayıp bir özetleyelim. Neler demiştik? dört bin yedi yüz on bir bölgesi bizim için kritikti. Altında kapanışlar almaya başladık. dört bin üç yüz on bir bölgesi son oluşan dip. Bu bölgenin altında gelebilecek günlük ve haftalık kapanışlar daha fazla aşağı doğru ivmeyi kuvvetlendirebilir. Keza dört bin yedi yüz on bir üzerine çıkıp güçlü mumlar gelebilecek mi? Bunu takip edeceğiz. Başka iki yüz günlük ve elli günlük ortalamalarının kıymetinden bahsettik. Gün içerisinde oluşabilecek, e, yeni güncellenen rakamları, iki yüz günlük ve elli günlük ortalamaları takip edeceğiz. Altına ve üzerine bir kırılım olacak mı? Bunu takip edeceğiz. Ve en önemlisi gözüken şu ki şu an için yani uçan kaçan bir piyasa yok gözüküyor arkadaşlar. İşlemlerinizi yaparken lütfen dikkatli olun. Hem alım hem de satım işlemlerinizde kademeli işlem yapmanızı, kredili veya işte borç parayla işlem yapmamanızı önemli tavsiye ederim. Ayağınızı yere sağlam basın diyorum ve gelecek hafta yeni endeks analizimizde görüşmek üzere diyorum. İyi haftalar arkadaşlar. Hoşça kalın.
Za uo e fru ik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos ake akatos ekong talana weru tarasi Za uo e fru ik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tumpaya katos ake akatos ekong talana weru tarasi.